Merhabalar, 18 Şubat 2022 Cuma, haftanın son işlem günü arkadaşlar. Herkese merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Biraz yayın gecikti bugün. İnternetle maalesef bir sorun yaşadım. Yayını yaptığım halde yükleyemedim. Öyle söyleyeyim. Şimdi başlayalım isterseniz hemen hızlıca. Bu hafta çok stresli, gergin bir haftaydı. Epey bir veri vardı. Önemli toplantılar, Merkez Bankası toplantısını geride bıraktık. FED tutanakları açıklandı. Yine Amerika'da üfe geldi. Orada da çiftli haneleri artık zorlar hale geldi enflasyon anlamında baktığımız zaman. En önemli konu Ukrayna Rusya'yı vuracak mı konusu. Gerilim tırmandıkça tırmandı. Tırmandırmaya çalışıldı. İşte bombalar atıldı, sesler geliyor, vurdu, geri çekildi, bilmem ne öyle böyle derken bir şekilde hani Rusya Ukrayna'yı hala vurmadı arkadaşlar. Bugün işte gelen bir haber, artık yavaş yavaş bu Amerika Dışişleri Başkanı Blinken ile Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un işte birlikte bir araya önümüzdeki hafta gelecekleri ve bunu bir şekilde diplomasiyle çözecekleri yönünde bir toplantı yapacakları konusu gündeme geldi. Biraz yine böyle hava yumuşamış gibi görünüyor ama altına bakalım hemen. Altın piyasaların fiyatlamasına baktığımız zaman gerginliğin hala bütün hafta boyunca devam ettiğini ve bugün böyle bir durduğunu görüyoruz. Yani durdu ama hani o gerilim tepede durdu. Tepede durdu. Hala hani vurabilir endişeleri devam ediyor. Şimdi piyasa fiyatlaması altın, tabii ki altına bakacağız. Çünkü altın bu Rusya-Ukrayna gerginliğiyle Rusya'nın Ukrayna'yı vuracağı haberleriyle beraber 1897 dolara kadar gitti. Hala 1890 doların üzerinde, çok önemli bir eşikti 1880 dolar, burayı geçti. Bu gerginlik zaten hani tırmanmaya devam eder ve bir savaş olasılığı olursa zaten altın 1900 dolarların üzerine hemen çıkacak bir şekilde ve oradan 2000 dolarları, 2100 dolarlara gideceğini net olarak söyleyebiliriz. Ama bu savaş olacak mı olmayacak mı, nereden dönecek kısmı var. Amerika borsaları dün çok ciddi bir satış yedi. Baktığımız zaman neredeyse şöyle söyleyeyim, S&P 2.2, Nasdaq 2.88, Dow 1.78, korku endeksi çok ciddi şey oldu, tırmandı, bir 28'lere kadar gitti. Azıcık böyle kapanışa doğru biraz geri geldi ama hala 26'ların üzerinde, öyle söyleyeyim. Şimdi kripto paralara etkisi tabii ki oldu. Kriptolar, Bitcoin mesela 39 bin dolarları zorluyor şu anda. 40 bin dolar böyle tam böyle çok kritik bir yerde duruyor. Orada da bütün tabelalar kırmızıya döndü. Yani her şey kırmızıya dönmüş durumda. En büyük sebebi de Rusya Ukrayna'yı vuracak mı kısmı. Aslında şu anda bu fiyatlama temelde bakarsanız Amerika işte Fed'in yüksek enflasyon karşısındaki çaresiz bir şekilde çok ciddi bir faiz artışı öngörüsüyle aslında bütün piyasa fiyatlanıyor. Ama bunu perdeleyen bir şey Rusya-Ukrayna gerginliği. Biraz Amerika bundan biraz değil tamamen öyle. Biraz hani dikkatleri bu tarafa atıp aslında biz bunu yapmadık, işte bunu işte sebebi işte Rusya'nın Ukrayna'ya vurması sebebini öne sürüyorlar aslında. Hani sürmeye çalışıyorlar daha doğrusu. Asıl sebebi bu değil, tamamen Amerika'nın beceriksizliği ve Fed'in beceriksizliği, bastıkları paraların dünyada çok büyük bir enflasyona sebep olması, pandeminin de üzerine gelmesiyle beraber böyle hani piyasaların bu hale gelmesi. Zaten Amerika borsalarının çok şişik olduğunu, büyük bir orada balon olduğunu biliyoruz. Sene başından beri sürekli satış yiyor. Bu satış dalgası bir süre daha devam edecek 16 Mart'a kadar. İyileşmeler olur. Ben demiyorum ki buradan hep aşağıya gidecek. Tabii ki elbette ki biraz böyle hani alımda yapılacak ama sonra tekrar geri gelecek. Bütün mesele 16 Mart. 16 Mart'a kadar Fed'in 16 Mart'ta Fed'in ne kadarlık bir faiz artışı yapacağı ve artık o kadar kritik bir toplantı ki, çünkü o karar metninde şunu da söylemeleri gerekiyor. Biz 0.25 ile başladık, 0.50 ile başladık, bu kadar faiz artırdık, devamında da bu kadar faiz artıracağız demesi çok önemli. Bunu çünkü tam olarak bilmiyoruz. Diğer taraftan bilanço küçültümü konusu çok çok önemli olacak bu saatten sonra Amerika için. Buna cesaret edecekler mi? Eğer cesaret edeceklerse, hakikaten çok ciddi bir faiz artışı gelecekse, enflasyonu böyle engelleyen bir faiz artışı, öncesinde işte böyle Rusya, Ukrayna gibi gerilimlere de hazırlıklı olmak gerekiyor. Çünkü bunlar bunu bir yere bağlayacaklar. <laughs> Yani illaki bağlayacaklar. Başka çareleri yok diyebilirim size. Hemen öncesinde Amerikan dolar endeksi 96'nın altında 95.80, Amerika 10 yıllıkları da hala ikilerin üzerinde riskli seviyelerde devam ediyor. 10 yıllıklar dolar endeksinde böyle çok az da olsa bir yukarı çıkış var son 24 saate baktığımız zaman, ama 95.80 yani 96'nın altında. Hani bu kadar söylemlere rağmen, her şeye rağmen dolar endeksinin yukarı çıkması gereken dünyada dolar yani böyle bir şeyde, bir paralel yatayda hareket ettiğini söyleyebilirim size. Şimdi bir dolara da geleceğim ama şu kriptoyu bir bitireyim. Bu arada kripto ile ilgili bizim içeride MASAK tarafından 4 kripto para borsasına çok büyük bir ceza kesildi. 18 milyon 800 bin lira arkadaşlar. Bunlar bayağı bildiğimiz hani büyük borsalar. Yani şu an basında isimleri çıktığı için ben de söylemekte bir sakınca görmüyorum. Bitci. Ondan sonra Paribu var, BTC Türk var, bir de iCrypex var gördüğüm kadarıyla. Bunlar işte MASAK'ın biliyorsunuz bildirimleri var. Geri bildirim yapmaları lazım. O bir şekilde yükümlülüklerini yerine getiremedikleri için çok büyük bir para cezası yemiş durumdalar. İçeride bizim de paraya ihtiyacımız var. Böyle şeyleri iyi değerlendirmemiz gerekiyor tabii ki her halükarda. Bir de görevlerini yapmadıysa elbette ki bu cezalar kesilecek anlamına geliyor. Şimdi hazır kriptodan bahsetmişken arkadaşlar aşağıya videonun açıklama bölümüne bir tane referans linki bırakıyorum. Ben Bitlo ile ilgili. Bitlo'nun biliyorsunuz benim Bitlo ile bir çalışmam var zaten, beni bilenler biliyorlar. Bunların bir şeyi var, Bitlo'nun bir kampanyası var. Rose kampanyası. Aşağıdaki referans linkinden girip üye olduğunuz zaman, ama orada bir takım tamamlanması gereken adımlar var. Zaten üye olduğunuzda size bu kampanyaya girmek için detaylı, yani neler yapmanız gerektiğini söylüyorlar. Girdiğiniz zaman size 3 Rose kripto hediye edilecek. Eğer siz de birilerini davet ederseniz o davet ettiğiniz insanlar da 3 Rose kripto kazanacağı gibi size de 2 Rose hediye edilecek gibi düşünebilirsiniz. Yani kazan kazan böyle bir kampanya. Kampanyanın detaylarını bıraktığım referans linkinden bakın. Kampanya 100.000 Rose'la kısıtlı, yani bir sınırlama var. Sonsuza kadar gitmiyor ve bu ay sonu bitecek. Peki bunu da söyledikten sonra araya bunu da koymuş olduk. Şimdi dolarla ilgili beklentim arkadaşlar, dolar TL'de dün biliyorsunuz Merkez Bankası faizi pas geçti, sabit tuttu daha doğrusu. Dolar TL'de artık hani benim beklentim bu saatten sonra bütün her şey gerçekleşti. Yani bütün işte bu bireysel KKM hesapları, şirketlerin KKM hesaplarına girişi dün itibariyle bitti. Ondan sonra altın, fiziki altınların ekonomiye kazandırılması paketi, yuvam hesabı, her şey devreye alındı ama dolar 13'ün altına gelmedi. Böyle acayip rakamlar telaffuz ediliyordu. Hatta 9'lar, 10'lar bunlar çok gündeme gelmişti. Yani ben hani bir ihtimal 13'ün altına bunlardan gerçekten iyi bir dönüş olursa 13'ün altına gelebilir ve biz bunu göreceğiz Şubat ayında demiştim ama hala gelmedi. Artık gelmediyse bu saatten sonra yani şurada bir hafta daha <laughs> müsaade ediyorum. En azından bir Şubat sonuna kadar müsaade ediyorum. 13'ün altına gelmediyse zaten yön yukarı. Buradan artık ben 13'lerin 13,5 artık hani kemik bir seviye 13.62'de. Dolayısıyla hani dolarda artık aşağıya kolay kolay bir geri çekilme beklemem. Bu bantta, yatay bantta uzun bir süre daha gidecekmiş gibi duruyor 16 Mart'a kadar. Mart ayı karışık biliyorsunuz FED'den dolayı. Oralarda bir dalgalanmalar, bir şeyler görebiliriz. İşte BAE gündeme geldi. BAE'den para gelecek diye. Evet, bir takım anlaşmalar yapıldı ama o paralar hemen gelmeyecek arkadaşlar. Onların gelmesi de bir zaman alıyor. Dolayısıyla onun da bir etkisi hani olumlu bir hava yaratmasına rağmen dolar TL'de herhangi bir aşağı yönlü harekete sebep olmadı. Bana kalırsa bu 13-14 bandı bir süre daha gidilecek, götürülecek ve Mart ayında eğer bir dalgalanma olursa oralardan yine böyle bir doların kafasına vurmaya çalışabilirler ama dünyada dolar artarsa çok da bir noktadan sonra yapacak pek bir şey kalmıyor açıkçası. Gram altın tarafında da gram Ons tarafı yükselmiş olsa bile işte dolar TL yerinde saydığı için orada belli bir seviyeye geldi. Yani 828 TL'lere geldi ama çok da yukarı gidemedi. Çünkü dolar TL bacağı şey kalıyor, düşük kaldığı için buranın da yükselmesi gerekiyor. Altın tarafında şimdi 1800, ben bu yayını yaptığım saatler 1891 dolar seviyelerinde. Ukrayna krizi biraz böyle Rusya-Ukrayna gerginliği azaldıkça ons tarafında biraz geri çekilmeler görebiliriz. Buna hazır olun. Hani merak etmeyin hani niye oluyor diye. Ama savaş <laughs> olursa zaten yön yukarı, onu biliyoruz. Risklerin çok fazla olduğunu biliyorum. Öyle de böyle de ama zaten öyle de böyle de Ocak, Şubat, Mart yani böyle geçeceğini söylemiştim ben size. İlk 3 ay çok fazla risk var. Çok hani bir şey yapmaktan çok hani hakikaten bekleyip görmek gerekiyor bir taraftan. Ama diğer taraftan da Şubat ayı alımlar için güzel fırsatlar verecek demiştim. Hala devam ediyor. TL'de kalanlar, işte ne bileyim ben uzun dönem, uzun vade düşünenler açısından aşağı gelişlerde hem borsa tarafı hem çok aşağıya gelirse kripto tarafı, riski sevenler açısından altının hala tabii uzun vadeli düşününce ben ucuz olduğunu düşünüyorum. Çünkü ta 1060 liralardan şu geldiği seviyeler bile bence iyi seviyeler. Yani çok dibin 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 dibini görebilir miyiz? Onu hiç kimse bilmediği için kademeli alım yapma her zaman taraftarıyım. Biraz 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 aşağı gelişlerde bunlardan faydalanabiliriz arkadaşlar. Onun dışında da hani bu alım satım anlamında çok panik yapmadan bekleme taraftarıyım. Çok acele edilecek bir durum yok ortada. Çünkü dediğim gibi çok fazla risk var ve bu riskler 16 Mart'a kadar devam edecek. Mart ayı daha da bir karışık olma ihtimali var. Yani biraz piyasa böyle bir artıya döner, bir pozitif olursa tamam pozitif oldu buradan yürüyor gidiyor da ben diyemiyorum. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar sadece Hatice Kolçak'ın benim öngörülerimdir. Olur ya da olmaz bilemem. Herkes kendi riskine göre hareket edecek. Öyle diyelim ve geçelim bunu da. Şimdi mesela Morgan Stanley'den bugün bir tane şey var. FED'le alakalı, FED faiz artışı ile ilgili diyor ki 6 tane faiz artışı yapacak FED, 0.25'ten başlayacak diyor. Şimdi arkadaşlar diyelim ki böyle bir şey yaptı. Yani zaten 6 ile 2'yi çarpsanız 1,5 bile yapmıyor. Adamların enflasyonu 7,5. Şimdi yaraya merhem değil ki bu. Hiçbir işe yaramaz yani. Çok daha yüksek yapması lazım. Çok daha yüksek yaparsa bu sefer de piyasalar daha da büyük allak bullak olacak. Zaten bütün mesele neyi gözden çıkaracak FED? Dünyada neyi gözden çıkaracak? Önemli olan bu. Daha da yüksek yapıyor olması lazım. Diğer türlü enflasyonla mücadele etmesi imkansız. Bu yüksek enflasyon, dünyadaki bu yüksek enflasyonun sebebi olan FED arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. 9 trilyon dolar para basmışlar. Ondan sonra da şimdi toparlamaya çalışıyorlar. Şimdi bakın gelelim şeye, şunu da söyleyeyim. Konut satışlarını söyleyeyim. Ondan sonra bir iki konu daha var, onu söyleyeceğim. Konut satışları açıklandı. Konut satışları Benim beklediğim ölçüde yani hani düşük geleceğini söylemiştim çünkü piyasa sıkışıyor demiştim. Bu nedenle şurada bakayım açmıştık. Nerede? Şuradan tekrar açalım. Ha, şurada tamam. 88 bin olarak gerçekleşti konut satışları Ocak ayında. Bu hani biraz Aralık, Kasım, Aralık'ta böyle devasa gidiyordu. Yani 100 bin üzeri gidiyordu. 226 bindi Aralık ayında. Şimdi Ocak ayında normalde düşmesi normal. Ocak ayı biraz düşük geçer ama piyasaların sıkışacağından bahsetmiştim size. Bu konut satış rakamları normal yıllara göre baktığımız zaman normal yılların da olması gereken seviyelere gelmiş. Yani olağanüstü bir enflasyondan kaçışın fiyatlaması değil. Neden, ne demiştik? Çünkü yüksekten dolar alanlar bekliyor. KKM hesaplarına geçenler var. Elinde altın olanlar bekliyorlar. Zaten faizler oldukça yüksek. Piyasalar sıkışacak demiştim sene başında ve yani o sıkışmanın da bir şekilde yansıyacağını konut satışlarına söylemiştim. Bu sıkışmanın olduğunu görüyoruz. Biraz piyasanın bu anlamda yani normale gelmesi bile daraldı anlamına geliyor. Alımlar için güzel araştırmalarla, doğru fiyatlarla her zaman alım taraftarıyım ben konut anlamında. Mesela ipotekli konut satışlarına bakıyoruz. 18.000 adet olarak gerçekleşmiş. Burada faizlerin yüksek olmasından dolayı toplam konut satışları içerisindeki payı %20. Nakit satışın %70 bin adet olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Bu da %80'lere tekabül ediyor. Yani %80 peşin para vermiş almış anlamına geliyor. Yine ikinci el konut satışlarının toplam konut satışları içerisindeki payının %30, pardon sıfırların %30, ikinci ellerin %70 olduğunu görüyoruz. Burada da çok fazla değişen bir şey yok. Stabil ve hani geçmişe bu son ayları saymazsanız geçmiş senelere göre yatayda bir pozisyon olduğunu söyleyebilirim. Yabancılar alıma devam ediyorlar. Geçen sene ocağa göre yine oldukça şeyler, yani iki katına yakın alım yapmışlar. 4186 adet yabancılar Türkiye'deki bu konut satışlarından faydalanmayı maşallah devam ediyorlar. Onlar alırken pek de bize sıra gelemiyor maalesef. Burada da bir takım sınırlandırmaların yapılması gerektiğini her seferinde söylüyorum. Bu konut işini daha da geniş bir şekilde daha sonra ele alacağız. Son olarak çok önemli bulduğum bu şu konuyla bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi şuradaydı. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu pandemiyle beraber en büyük yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi bu tedarik zincirlerinin kırılması. Yani tedarik zincirleri, yani mal ulaşmıyor öyle söyleyeyim. Hem arz problemi var hem de arzdan sonra lojistik o kadar yüksek ki konteyner bulamıyorsunuz. Navlun fiyatları korkunç.
Maliyetler acayip artmış durumda. Hem arz eksik hem de üzerine bu olunca ne oldu? İşte fiyatlar fırladı gitti. Enflasyon bir taraftan da hani enflasyonu daha da fazla körüklemiş oldu. İnsanlar mala ulaşamıyorlar. Şimdi Çin limanlarında bir takım aksamalar var. Özellikle Çin limanlarındaki yoğunluktan kaynaklı gecikmeler demir cevherinden elektroniğe kadar birçok ürünün sevkiyatında aksamalara neden oluyor. Bu aksamalar Çin tarafında tekrar gündeme geldi. Çin bu anlamda biliyorsunuz çok önemli, arz anlamında dünyayı besleyen önemli kaynaklardan bir tanesi. Diyor ki demir cevheri sevkiyatları pandemi öncesine kıyasla 10 gün daha uzadı diyor. Yani burada mala erişim sadece demir cevheri değil, yani oradan Çin'den çıkan her türlü Çin'in ihraç ettiği her türlü üründe bir aksama olduğunu gösteriyor. Bu hem fiyatlara maalesef olumsuz anlamda etkiler, önümüzdeki günlerde biraz da artmasına sebep olur ve mal zamanında maalesef limanlara yanaşmayacağı için mal bulmakta biraz daha sıkıntı yaşanacak anlamına geliyor. Yani bu önümüzdeki dönem bu sıkıntılar devam edecek anlamına geliyor. Bu da özellikle gıda çok önemli. Emtia fiyatları açısından baktığımız zaman yine kıtlıklar, yine fiyatların yukarı çıkması anlamına geliyor. Enteresan bir haber mesela söyleyeyim size. Biliyorsunuz otomobille ilgili işte çip üretilemiyor, fiyatları çip yüzünden yükseldi. Otomobil fiyatları biliyorsunuz çip konusu çok önemli. Yine mesela burada 1100 adet Porsche marka otomobilin de içinde olduğu lüks arkadaşlar Bentley, Porsche, Audi, Lamborghini gibi böyle çok çok lüks otomobillerin içinde olduğu bir gemi Atlas Okyanusu'nda yandı arkadaşlar. Yani şimdi hani lüks araçların bizimle ne alakası var demeyin. Şöyle zaten hani büyük bir sıkıntı var hem çiple hem de malın yerine ulaştırılmasıyla alakalı. Bu geminin de şu anda yanıyor olması da enteresan geldi bana açıkçası. Hani sanki öyle bir sistemi öyle bir işletiyorlar ki mal olsa bile ne kadar yanaşmaması, ne kadar ulaştırılmaması anlamında ne varsa bu arz ve tedarik zincirleriyle ilgili sıkıntılar hepsinin körüklenmek istediği gibi bir sanki durum yaşanıyor arka planda. Öyle geliyor yani, öyle geliyor, öyle görünüyor daha doğrusu. Yani bu tedarik zinciri meselesi, bu konteyner meselesi ve enerji fiyatlarıyla ilgili sıkıntılar da hayatımızda bir şekilde bu Mal bulmada sıkıntı da hem devam edecek. Her türlü malda devam edecek ve emtia fiyatlarını bir şekilde yukarı taşımaya devam edecekmiş gibi görünüyor. Böyle bitirelim isterseniz. Benim çenem açıldı. Ben biraz daha konuşurum ama burada bitirmek istiyorum. Yeni yayında daha fazla detayla karşınızda olurum. Şu konut meselesini biraz daha konuşuruz. Biraz daha enflasyon ve enflasyondan kaçışta neler yapılabilir? Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim. İyi bakın kendinize.